Ama yüz saat bekliyoruz ya. Benim niye yüz yüz yine doğmam yok ya.
İki kişi.
Aa çok ayıp, bunu küfürlü. Lan nereye gidiyorsun?
Kas koruması.
Ya vuramadım ya. Puh bana ya. Ne olur bit.
İki kişi.
Allah. Legolas sen ne işe yarıyorsun ya? Oku almışsın orada tutuyorsun ya. Sinirlendim. Ölmüyor ya. La bir de ekstra doğması var. Allah. Eyvallah eyvallah.
Mavi takım kazandı.
Evet arkadaşlar. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum.